Merhaba arkadaşlar. <clears throat> Bu videomuzda Nasreddin Hoca ve Leylek, Nasreddin Hoca ile Leylek manzumesini okuyacağız. Orhan Seyfi'nin kısa bir manzume olacak. Şimdi burada Nasr kelimesini görüyorsunuz. Nasreddin, Nas Eddin. Arkadaşlar bakın ilk kelimede na, nun, sad, r'yi görüyorsunuz. Buraya kadar problem yok. Fakat burada elif var, lam var, dal var. Sonra yn, din, Nasreldin gibi oluyor. Fakat bu Arapça bir kelimedir arkadaşlar. Arapça yazılışına, orijinal yazılışına uygun yazılmıştır. Türkçe'de bu tarz ödünç kelime çoktur. Mesela Nureddin kelimesi böyle yazılır. Şemseddin kelimesi de Şemseldin şeklinde yazılır. Yani bunun kuralı Nureddin, Şemseddin tarzı kelimelerde Eldin şeklinde yazılıyor. Fakat biz yazarken, çevirirken Nasreddin diye çeviriyoruz. Hemen hoca kelimesine geliyorum. Bakın buraya kadar problem yok. Ho, a burada elif var. Neden? Ca, H, vav, elif, C, güzel H, hoca. Arkadaşlar hoca kelimesinin yazılışı da Farsçadan dönüşleme ya da Arapçadan dönüşleme olduğu için böyle yazılıyor. Hevace şeklinde yazılıyor ama biz bunu Hace ya da hoca şeklinde okuyoruz, tamam mı? Nasreddin Hoca ile Leylek. Nasreddin Hoca ile Leylek. Evet. Nasreddin Hoca. Evet, buraya kadar geldik. Nasreddin. Nasreddin Hoca. Bakın burada da Elif'i unutmuş. Yanlış yazım. Nasreddin Hoca burası bir gün leylek. Bir leylek. Bir gün bir leylek. Tut. Bakın T var, vav var. Tutmuş demiş ki bu kıyafet ne? Tut, tut. Bakın T üstte mış, M, Ş burada, Ş burada. Tutmuş. D, D'nin Y'si burada. Bakın şu üstteki çıkıntıya aşağıdan iki şey koyup çizgi, iki nokta koyup Y demiş. Şu alta doğru uzanan çentik gibi yerde M'yi temsil ediyor. Sonra şey demiş, demiş ki. Ki böyle yazılır. Belki de böyle yazılır. Aklınız olsun. Ki. Kef artı H ile yazılır. Ki'dir bu. Ki bağlacıdır. Demiş ki. Bu kıyafet, kıyafet kelimesine dikkat. Kıyafet ne? Soru işareti.
Bakın başta ne var? O var. Ev, O, Ü, U okuyorduk değil mi? Hadi uy okuyalım bunu. Bakın uymamış. Çünkü kıyafetten bahsediyordu bir üst mısrada. Uymamış senin büyük. Bakın senin nazal ne? Büyük. Buradaki kef normal kef. Büyük enine. Enine. En arkadaşlar. Enine. Burada enine diye okuyoruz. Devam edelim. Ne? Kalın. Buradaki kelimeye zoom yapıyoruz. Arkadaşlar burada kaf var. Elif var yanında. Bakın şöyle kaf, elif. Burada çıkmamış. Ne gözüküyor. Sonra kaf, ne kalın. Kalın, ne kalın. Gökte. Bu kelimeye dikkat edin. Gökte. Biz bunu kökte diye de okuyabiliriz. Gökte diye de okuyabiliriz. Ama arkadaşlar bakın gövde kelimesi Türkçe. Gövde kelimesinin de imlada yazımı böyledir. Kefle yazılır. İmla geleneğidir. Gökte diye yazarız. Bunu gövde okuruz. Aklınızı unutmayın. Ne kalın gövde, ne, bakın ne devam ediyor. Ne ince. Bakın elif, ne, y, c. İnce bilek. Ne kalın gövde, ne ince bilek. Bir arşun. Bakın burada bir var. Bir arşun. Bir arşun. Arşun ölçü birimi. Arşun diye yazılır. Arşın. Gaga. Gaga. Gayın elif. Gayın elif. Bir arşun gaga. Üç arşun. Üç arşun bacak. B, A, C, A, K. Bakın bu elifler A yok. A'yı temsil ediyor. Ünsüzün yanındayız her zaman. Üç kelimesine bakalım. Üç kelimesinde C ile yazmış. C, cim sesi hem Ç'yi hem C'yi temsil edebilir transkripsiyon yorumunda. Bunu da unutmuyoruz. Baştan okuyorum bu mısrayı. 1 arşun gaga, 3 arşun bacak. Hilkatinde. Bu hilkatinde diyor arkadaşlar. Hilkat kelimesi. Onun hilkatin, senin hilkatinde diyor burada aslında. Hilkatinde bir yanlış olacak. Bir yanlış, bir yanlış. Arkadaşlar yanlış kelimesi yazıyor. Yanlış olacak. Y, elif, ya, yang, nazal ne? Damaktan gelen ne sesi? Yanlış. Ola. Bakın elif, vav, o ya da ö. Burada lam olduğu için olacak diye okuyacağız. Olacak.
Bir. B, Y, C'nin noktası bıçak. Bir bıçak almış. Bir bıçak almış. Bacaklar ile. Bir bıçak almış. Bir bucak da olabilir arkadaşlar. Evet, bacak diye okuyalım da bir bıçak almış. Bacaklar ile gagayı, bakın gaga kelimesi geçti yukarıda. Gagayı, bakın burada yı da böyle yı, gagayı kesmiş. O zaman hele. O zaman hele. O zaman hele. Devam edelim. M, M. Arkadaşlar bakın burada mim, yukarıda mim var. Bir de aşağıda mim var. Şöyle çıkıntı şeklinde. Şu ikisi bakın mouse'un ucunda mim, mim, memnun. Memnun kelimesi böyle yazılır. Memnun. Memnun olarak. Olarak. Dimiş. D, Y, M, Ş. Dimiş. Demiş. Aferin. Aferin kelimesine bakın. Elif'in üzerinde med varsa her zaman A okuyorduk. Aferin. Aferin. İşte. Elif, Y, İ okuyoruz. İşte. Şimdi. Şimdi. Bir kuşa, bir kuşa benzedin. Benzemek fiili kefle yazıyormuş. Bakın. Benzedin. İşte şimdi bir kuşa benzedin. Orhan Seyfi Orhon. Orhan Seyfi'nin yazılışını da görüyorsunuz aşağıda. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yeni videolarla devam edeceğim.